Tarih kitaplarında çoğu zaman sadece savaşların, anlaşmaların ve büyük liderlerin isimlerini görürüz. Oysa bazen dev imparatorlukların yıkılışını başlatan şey sadece bir savaş, bir padişah ya da bir anlaşma değildir. Bazen her şey kimsenin ciddiye almadığı küçücük bir odada kimsenin adını bilmediği üç adamın ettiği bir yeminle başlar. bin sekiz yüz on dört yılında o küçük odalardan biri bugün Ukrayna sınırları içinde kalan Odessa şehriydi. Osmanlı'nın yüzyıllardır hükmettiği topraklardan çok uzakta üç Rum tüccar bir araya geldi. Dışarıdan bakıldığında tamamen sıradan insanlardı. Ne anlı şanlı askerlerdi, ne krallardı, ne de ünlü düşünürlerdi. Ama o gün sadece kendilerinin bildiği gizli bir isim etrafında toplandılar. Filiki Eterya, yani Dostluk Cemiyeti. Bizim bildiğimiz adıyla Etniki Eterya. Bu masum görülen isim birkaç yıl içinde Osmanlı'nın Balkan hakimiyetini sarsacak, yeni bir devletin Yunanistan'ın doğumunu hazırlayacaktı. Ve Balkanlarda yüzyıllar sürecek bir milliyetçilik ve kan döngüsünün fitilini ateşleyecekti. Etnik Eterya'yı anlamak için önce sahnenin arka planına bakmamız gerekiyor. Yıl yaklaşık bin sekiz yüzler. Osmanlı İmparatorluğu artık eski güç dönemini geride bırakmış, isyanlar, ekonomik krizler, dış borçlar ve Avrupa'nın baskısı altında zorlanan büyük bir devlet. Avrupa'da ise bambaşka bir hava esiyor. Fransız devriminin özgürlük ve milliyetçilik fikirleri yayılmış. Ulus devlet kavramı güç kazanmaya başlamıştı. Çok uluslu imparatorluklar, özellikle Osmanlı, Avusturya ve Rusya artık Avrupa dengelerinde hasta adam ve bölünebilir yapılar olarak görünüyordu. Bu süreçte Osmanlı topraklarında yaşayan Rum Ortodoks nüfus sadece bir cemaat değil, aynı zamanda ticaret, finans ve denizcilik alanında güçlü bir aktör haline gelmişti. Özellikle İstanbul, İzmir, Ege Adaları, Balkan şehirleri ve en önemlisi diaspora merkezleri Odessa, Marsilya, Trieste gibi liman kentleriydi. Buralarda yaşayan Rum tüccarlar hem Osmanlı pazarına hem de Avrupa ekonomisine hakimdi. Bu durum Rum toplumuna ekonomik güç, Fransız devrimi sonrası Avrupa ile kurdukları ilişkilerde ise politik bilinç kazandırıyordu. Tam da bu ortamda artık sadece zengin bir cemaat değil, kendi bağımsız devletine sahip bir ulus olmalıyız fikri güçlenmeye başladı. bin sekiz yüz on dörtte Odessa'da bir araya gelen üç isim: Nikolas Skofas, Dimitros Tsakolov, Emanuel Hantos. Dışarıdan bakıldığında küçük ölçekli tüccarlar ve zanaatkarlardı. Ama kafalarındaki fikir küçük değildi.
Onlara göre Rumlar artık Osmanlı yönetimi altında kalmamalıydı. Ortodoks kimliği ve antik Yunan mirası yeni bir ulus devletinin ideolojik temeli olmalıydı. Bu amaçla gizli bir teşkilat kurarak önce Rum toplumunu örgütleyecek, sonra büyük bir isyan başlayacaktı ve böylece Etniki Eterya doğdu. Örgüt gizli hücreler halinde örgütlendi. Üyelik için özel yemin törenleri düzenlendi. Üyeler örgütün amacını tam olarak bilmeden üst kadrolara koşulsuz bağlılık yemin ediyorlardı. Kademeli bir hiyerarşi vardı. Herkes her şeyi bilmiyor, bilgi ihtiyaç kadar paylaşılıyordu. Böylelikle yakalanma durumunda tüm yapının ifşa olmaması hedeflenmişti. Bugün modern gizli örgütlenmelerde gördüğümüz birçok yöntem o dönemde Etniki Eterya tarafından kullanılıyordu. Etnik Eterya'nın gücü sadece silah ve para değildi. Asıl güç inanç ve aidiyet duygusu üzerinden inşa edilmişti. Yeni katılan üyeler karanlık bir odada ikonların ve haçların önünde bir İncil üzerine yemin eder, örgütün sırlarını ölüm pahasına koruyacağına dair söz verirdi. Bu yeminlerin temel mesajı şuydu: sen artık sıradan bir insan değilsin. Bir ulusun direnişi için seçilmiş kişisin. Bu psikolojik çevre üyelerde hem büyük bir misyon duygusu hem de fanatik bir bağlılık oluşturuyordu. Ayrıca üyeleri sık sık Rusya ve diğer büyük devletlerin arkamızda olduğu propagandası yapılıyor, ayaklanma başladığında Avrupa'nın mutlaka destek vereceğini söylüyorlardı. Bu gerçeklerden çok örgütü büyütmek için kullanılan stratejik bir söylemdi. Etnik Eterya'nın en dikkat çekici yönlerinden biri Osmanlı toprakları dışındaki Rum diasporası üzerinden güçlenmekti. Odessa, Rus liman şehirleri, İtalya ve Fransa limanları, Avrupa finans merkezlerinde faaliyet gösteren Rum bankerler ve tüccarlar. Bu kesim örgüte büyük miktarda para sağladı. Silah ve cephane temininde aracı oldular. Avrupa gazetelerinde Osmanlı karşıtı yazılar, broşürler yayımlattılar. Propagandanın teması şuydu: Rumlar Osmanlı yönetimi altında ezilen, zulme uğrayan bir halktı. Bu halkın özgürlüğü için ayakta kalması Avrupa değerleriyle uyumluydu. Hristiyan bir milletin Müslüman bir imparatorluğun boyunduruğundan kurtarılması Avrupa kamuoyuna romantik ve haklı bir mücadele olarak sunuldu. Bu söylem ileride Yunan bağımsızlığına verilen diplomatik desteğin temelini oluşturacaktı. Örgütün kurucu kadrosu ticaret ve örgütlenme becerisine sahipti. Fakat uluslararası sahnede tanınan siyasi ağı olan bir yüze ihtiyaç duyuluyordu. Bu yüzden gözler Rus ordusunda görev yapan soylu bir Rum ailesine mensup olan bir subaya çevrildi. Prens Alexandros Ypsilantis.
İpsilantis, Rus çarının ordusunda generaldi. Soylu ve köklü bir aileden geliyordu. Diplomatik çevrelerde tanınıyordu. bin sekiz yüz on sekiz bin sekiz yüz yirmi yıllarında yapılan temaslarda İpsilantis örgütün liderliğini üstlendi. Onun adı örgüte şu mesajı verdi: Artık sadece gizli bir cemiyet değiliz. Bir isyan ve bir devlet projesiyiz. Etniki Eterya'nın planı teoride çok cesur ve akıllıcaydı. Genel hatlarıyla Eflak ve Boğdan'da, bugünkü Romanya topraklarında İpsilantis önderliğinde bir isyan başlayacaktı. Osmanlı ordusu kuzeye doğru çekilecek, aynı anda Mora Yarımadası'nda geniş çaplı bir Rum ayaklanması patlak verecekti. Ege adaları ve Rum denizciler Osmanlı deniz hatlarını zorlayacak, Rusya Ortodoksları koruma bahanesiyle çatışmaya müdahil olacaktı. Böylece Osmanlı hem iç isyan hem dış savaş arasında zorlanacak, sonuç olarak Yunan topraklarında bağımsız bir devletin ilanı mümkün hale gelecekti. Kağıt üzerinde plan mükemmel görünüyordu. Ama tarihte hiçbir plan sahaya ilk inildiği haliyle kalmaz. bin sekiz yüz yirmi birin Şubat ayında Prens İpsilantis Rusya'dan ayrılarak Eflak Boğdan bölgesine girdi. Yanında sınırlı ama disiplinli bir kuvvet vardı. Öngörüleri şunlardı. Bölgedeki halk isyana katılacaktı. Yerel boyarlar destek verecekti. Rusya'nın en azından diplomatik baskı kurarak Osmanlı'yı zorlayacağı düşünülüyordu. Halk beklenen ölçüde destek vermedi. Rusya Avrupa dengelerini gözeterek İpsilanti'den resmi olarak desteğini çekti. Osmanlı kuvvetleri bölgeyi nispeten kısa sürede kontrol altına aldı. İpsilantis hareketi askeri açıdan başarısız oldu. Ki İpsilantis bölge halkı tarafından da çok tanınmıyordu. Bu durum Etniki Eterya için ağır bir darbe oldu. Moraller alt üst olmuştu. Ama asıl büyük patlama farklı bir coğrafyada yaşanacaktı. Mora Yarımadası hem coğrafi hem demografik açıdan isyana oldukça elverişliydi. Dağlık ve girintili çıkıntılı arazi yapısı gerilla tarzı çatışmaya uygundu. Nüfusun önemli bir kısmı Rum Ortodokstu. Osmanlı askeri varlığı başka cephelerdeki yoğunluk nedeniyle sınırlıydı. Ayanlar ve yerel güç odakları arasında çekişmeler vardı. Etniki Eterya yıllar boyunca buradaki papazlar, yerel eşraf, denizci aileler, tüccarlar aracılığıyla güçlü bir propaganda ve örgütlenme ağı kurmuştu. Ve bin sekiz yüz yirmi birin Mart ayında Mora'da geniş kapsamlı bir isyan başlamıştı. İsyanın ilk günlerinde yaşananlar tarihin en ağır ve en az konuşulan sayfalarından biridir. Mora'daki Rum çeteleri ve isyancı gruplar Müslüman Türkleri, Müslüman Arnavutları, bazı Yahudi topluluklarını hedef aldı. Özellikle Tripoliçe kuşatması ve sonrasında yaşananlar on binlerce Müslüman sivilin öldürüldüğünü, kadınların, çocukların, yaşlıların katledildiği bir sürece dönüşmüştü. Bu sahneler o dönemde Avrupalı gözlemciler tarafından rapor edildi.
Ancak ilerleyen yıllarda bağımsızlık mücadelesinin romantik alıntısının gölgesinde bırakıldı. Bugün birçok anlatıda isyanın sadece özgürlük boyutu öne çıkarılırken yaşanan sivil katliamları çoğu zaman görmezden gelinir veya hafifletilir. Bu durum Osmanlı tarafında derin bir öfke ve intikam duygusunu doğurdu. Devlet isyanı bastırmak için sert önlemler aldı. Bu kez Rum siviller ağır bedeller ödedi. Böylece karşılıklı katliam ve misillemelerle dolu kanlı bir döngü başlamıştı. İsyanların yarattığı kaos ve Osmanlı'nın sert müdahaleleri Avrupa kamuoyunda yeni bir söylemin doğmasına sebep oldu. Barbar Türkler, medeni mazlum Yunanlar ikilemini doğurdu. Özellikle İngiliz, Fransız, Alman entelektüelleri, şairler ve sanatçılar Filhellenizm denilen bir akım çerçevesinde Yunan davasını romantize etmeye başladı. Lord Byron gibi isimler hem siyasi hem sembolik desteklerini sundular. Yunan isyanına bizzat katılan Avrupalılar dahi oldu. Basında Osmanlı'ya karşı yoğun bir propaganda yürütüldü. Bu noktada Etniki Eterya'nın yıllar önce başlattığı propaganda altyapısının da etkisini görüyoruz. Çünkü Avrupa'ya sunulan hikaye şuydu. Bu, zulme uğrayan Hristiyan bir milletin istiklal mücadelesidir. Gerçekte işin aslı başkaydı. Büyük güçlerin Doğu Akdeniz'de nüfus kazanma hedefi, Osmanlı'yı zayıflatma arzusu vardı. Gerçekte işin içinde şunlar vardı. Büyük güçlerin Doğu Akdeniz'de nüfus kazanma arzusu, hedefi vardı. Osmanlı'yı zayıflatma arzusu bunun içerisindeydi. En önemlisi de belki Rusya'nın Ortodoksları koruma bahanesiyle boğazlar ve sıcak denizler üzerindeki emellerini görebiliriz. Kısacası Yunan isyanı kısa sürede bölgesel bir ayaklanmadan çıkıp uluslararası bir kriz haline geldi. Osmanlı, isyanı bastırmak için Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan yardım istedi. Mısır donanması ve ordusu Mora'ya gönderildi. Tam da bu esnada İngiltere, Fransa ve Rusya devreye girdi. bin sekiz yüz yirmi yedi tarihinde Navarin Deniz Savaşı yaşandı. Bu çatışmada İngiliz, Fransız ve Rus Birleşik Donanması Osmanlı-Mısır donanmasını neredeyse tamamen yok etti. Bu yalnızca bir savaş değil, Osmanlı açısından stratejik bir felaketti. Deniz gücünün büyük bir kısmını kaybetmişti. Ardından bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması ile Osmanlı, Yunanistan'ın özerkliğini kabul etmek zorunda kaldı. bin sekiz yüz otuz Londra Protokolü ile Yunanistan'ın bağımsızlığını uluslararası düzeyde tanıdı. Böylece bin sekiz yüz on dörtte Odessa'da gizlice kurulan Etnik Eterya'nın başlattığı süreç yaklaşık on beş yıl içinde yeni bir devletin ortaya çıkmasıyla sonuçlandı. Etnik Eterya'ya dair bakış açısı kimin anlattığına göre değişir. Bir Yunan milliyetçisi için Eterya, özgürlüğü getiren kahraman bir cemiyetti.
Osmanlı kroniği için devleti arkadan hançerleyen gizli bir isyan makinesiydi. Biz tarihçiler için ise on dokuzuncu yüzyıl milliyetçilik dalgasının en etkili laboratuvarlarından biriydi. Gerçek şu ki etniki eterya, gizli hücre yapılanması, yemin ritüelleri, diaspora finans desteği, uluslararası propaganda ve diplomasi kullanımıyla modern anlamda bir devrimci örgüt prototipiydi. Ve bunun sonucu sadece Yunanistan'ın bağımsızlığı değildi. Bu örgütün ateşlediği bir süreçti. Sırp, Bulgar, Rumen, Arnavut milliyetçilerine de ilham veren bir akım olmuş oldu. Osmanlı'nın millet sistemi için için yanmaya başlamıştı. Balkanlar on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda defalarca savaşlara ve etnik çatışmalara sahne oldu. Başka bir ifadeyle bugün Balkanlarda birçok sınır, kimlik çatışması ve siyasi gerilim bin sekiz yüz on dörtte Odessa'da kurulan bu gizli cemiyetin gölgesini hala taşıyor. Bugün haritaya baktığımızda Yunanistan'ın renkli bir alan olarak görüyoruz. O renk bize basitçe bir devletin sınırlarını gösteriyor. Ama o sınırların arkasında Odessa'da yemin eden üç tüccar, Mora'da hayatını kaybeden on binlerce sivil, Navarin'de batan gemiler, Avrupa saraylarında yapılan gizli pazarlıklar ve Etniki Eterya adında küçük ama etkisi büyük bir gizli örgütün gölgesi var. Tarih sadece büyük savaşların ve ünlü liderlerin hikayesi değildir. Bazen tarihin yönünü küçük bir odada edilen bir yemin, kimsenin duymadığı gizli bir örgüt ve gözden kaçan birkaç isim değiştirir. Etniki Eterya tarih sahnelerinde yazılan tam da bu ifadelere uygun bir örgüttü. Eğer bu videoda anlattığım hikaye bildiğini sandığın tarihe farklı bir pencere açtıysa kanala abone olmayı unutma. Ve bu tarz içerikleri desteklemek için videoyu beğenmeyi unutma.